Reis şimdi eğer çift taraflı tutmazsa bak bunun altında mesela süngerli burası. Demir olursa çift taraflı bant iyi tutuyor. Eğer süngerli ise iki köşeden bak şöyle bir delik aç dedi. Şunu da alt hoparlörün burayı da aç aynısını. Açtıktan sonra dedi şuradan tornavidayla, matkapla değil tornavidayla hafiften sık. Bu tarafı da aynı. İki tane atsan yeterli. Çok hafif boşluğunu alsan yeterli. Eğer fazla sıkarsan mesela bak. Şimdi şurada göstereyim reis. Şurayı mesela fazla sıkarsan böyle kırar. Yani çok az bir şey gevşek bırakacağım. Ondan sonra buna bir şey olmaz. Hayırlı.